Merhaba arkadaşlar. Bugün Bilim Anahtarı denemesinin e, tarih bölümünü beraber çözeceğiz. Birinci soruyla başlayalım. Osmanlı Devleti on sekizinci yüzyıl başlarında Rusya, Avusturya ve Venedik ile yaptığı savaşlarda Karlofya, Karlofça Antlaşması'ndaki kayıplarına ilave olarak yeni toprak kayıplarına uğradı. Bu gelişmelerin Osmanlı Devleti'nde durumlardan hangilerini ortaya çıkardığı savunulabilir demiş. <clears throat> Eski gücünü koruyamadığının görülmesi. Evet, baktığımız zaman e, yeni toprak kayıplarına uğradık. Eskisi gibi güçlü değiliz. Mevcut toprakların korunmasına öncelik verilmesi. üç. Avrupa'daki gelişmelerin yakından izlenmesi. Durumlardan hangilerini ortaya çıkardığı savunulabilir. bir. Zaten demiştik eski gücünü koruyamadığı görülmesi var. iki. Mevcut toprakların korunmasına öncelik verilmesi. Ee, Zaten biz çok fazla toprak kaybettiğimiz için e, onda ayrıca <clears throat> e, çok toprak kaybettiğimiz için e, artık zaten ilk baş on sekizinci yüzyıla girerken demiştik ki kaybedilen toprakları geri almalıyız. Ama baktık ki bunları koruyamıyoruz. En azından elimizdeki mevcut toprakları koruyalım dedik. Barış politikasına yol açtı. Bu yüzden iki var. Avrupa'daki gelişmelerin yakından e, izlenmesi. Evet, yenildiğimiz için daha sonra Pasarofça Antlaşması ile beraber Lale Devri'ne gireceğiz. Oraya elçilikler göndereceğiz. O yüzden cevabımız Edirne. Osmanlı Devleti ile Rusya arasında yapılan ilk anlaşma aşağıdakilerden hangisidir? on yedinci yüzyılda yapılmıştı. Bahçesaray, diğer adıyla da Çehrin, Osmanlı ve Rusya arasında imzalanan ilk anlaşma özelliği taşıyordu. üçe bakalım. Buna göre aşağıdakilerden hangisi reform hareketlerinin sonuçları arasında sayılamaz? on altıncı yüzyılda başlayan reform hareketinin Avrupa'da sosyal, siyasal ve ekonomik sonuçları oldu. Avrupa'da pek çok gelişmenin yaşanmasına zemin hazırladı. Eğitim Eğitim kilisenin etkisinden çıkartılarak laikleştirildi. Evet, Vestfalya'dan sonra. Skolastik düşüncenin etkisini yitirmesiyle bilimsel çalışmalar hız kazandı. Kesinlikle. Hristiyanlıkta yeni mezhepler ortaya çıktı. Evet, Protestanlık gibi baktığımız zaman Kalvinizm gibi, Presbiteryenizm gibi mezhepler çıktı. Rönesans hareketlerinin başlamasına zemin oluştu. Katolik kilisesine ve din adamlarına olan saygı azaldı. Rönesans zaten bundan önce de İtalya'da ortaya çıkan bilimsel alanda bir gelişmeydi. Reformun sonuçları arasında sayılamaz. Deniz diyoruz.
Bir devletin içinde bulunduğu dönemin durum ve şartlarını menfaatleri doğrultusunda gözeterek kurduğu dostluk ilişkilerine nokta nokta denir. Yukarıda boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Evet, biz buna konjektürel ittifak diyoruz. Menfaatlerini, kendi menfaatlerini gözeterek ona göre dostluk ilişkisi kuruyor. Kutsal İttifak zaten Viyana sonrası oluşturulandı. B değil. Bağlaşma, bağlaşma devletleri, itilaf, ittifak devletleri, bunlar değil, daha bahsetmedik. Mütekabiliyet zaten karşılık verme demekti. Maruz kalınan e, davranışa aynı şekilde karşılık verme. Stratejik ortak <clears throat> burada değil. Yani bunun tanımında tam olarak da konjektürel ittifak uyuyor. O yüzden de Adana diyoruz. Osmanlı Devleti'nde Lale Devri olarak bilinen dönem aşağıda belirtilen hangi iki olayın arasındaki dönemi kapsamaktadır? Evet, Lale Devri Pasarofça Anlaşması ile başlar ve Patrona Halil İsyanı ile sona ererdi. Ee, zevkin, şatafatın, eğlencenin olduğu bir dönem demiştik. Birçok yenilik almıştık, geçici elçilikler kurmuştuk, çiçek aşısı almıştık, e, tulumbacılar ocağı kurulmuştu Osmanlı'da, barok ve rokoko mimari tarzı gelişmişti. Her alanda neredeyse, askeri alan hariç her alanda neredeyse yenilik yapmıştık. O yüzden cevabımız Adana. on yedinci yüzyılda Yeniçeri Ocağı için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Saraya karşı <clears throat> ulemanın yanında yer aldılar. Evet. Yenilikleri reddeden bir yapı haline dönüştüler. Evet. Ocak devlet içindir anlayışının yerini devlet ocak içindir anlayışı yer aldı. Evet, yani bozulmalar başladı. Saraydaki çeşitli gruplar arasındaki iktidar mücadelesine alet oldular. Yani e, askerlik dışında bütün siyasi hayata da karışmaya başlamışlardı. Bu yüzden dördü de var. Devşirme kanunu çıkarılmasına etkili oldular. Hayır, zaten devşirme sisteminin bozulmasından dolayı Yeniçeri Ocağı bozulmuştu. Neden bu kanun çıkarılmasına etkili olsunlar? Devşirme sistemiyle alındığı zaman <clears throat> ocak iyi durumdaydı. Ama şimdi ne üçüncü Murat'tan örnek vermiştik. Önüne gelen herkes hokkabazları, sihirbazları e, Yeniçeri Ocağı'na aldığı için, devşirme usulünü hiçe saydığı için e, ocakta da bozulmalar görülmüştü. O yüzden cevabımız Edirne. Aşağıdakilerden hangisi Avrupa'da aydınlanma çağının ileri gelen temsilcileri arasında sayılamaz? A. Immanuel Kant, B. Jean-Jacques Rousseau, C. Martin Luther, D. Voltaire, E. Newton. Kant zaten Alman felsefesinin kurucuydu. Din vicdan özgürlüğünü savunuyor.
Jean-Jacques Rousseau Toplum Sözleşmesi e, kitabında zaten belirtmişti. Aydınlanma çağının temsilcilerinden. Voltaire din ve vicdan özgürlüğü üzerinde durmuş önemli, özellikle Fransız ihtilalinde e, damga vuran isimlerden. Newton zaten çekim yasasını bulmuştu aydınlanma çağında. Martin Luther de Reform'da Protestanlık grubunun ortaya çıkmasını sağlayan bir liderdi. Aydınlanma çağı on sekizinci yüzyılda sayamıyoruz bunu. O yüzden cevabımız Ceyhan. sekize bakalım. on yedinci yüzyıldan itibaren Osmanlı Devleti'nin güç kaybetmeye başlamasının nedenleri arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Tımar sisteminin bozulması. Evet, Celali isyanların çıkmasında etkili. Kapitülasyonların genişme, genişletilmesi. Evet, zaten ulusal egemenliği, e, bağımsızlığımıza aykırı bir durum bu. bu. İmtiyazları genişlettikçe de güç kaybetmeye çalıştık. Ee, başladık. Açık pazar haline geldi Osmanlı. Osmanlı paranın değerinin düşmesi. Evet, güç kaybetmemize örnek ekonomik olarak. Padişahın egemenlik haklarının sınırlandırılması. Hayır, bunun güç kaybetmeyle e, alakası yok. Zaten e, on dokuzuncu yüzyılda e, ayrı işleyeceğiz. Hani Sened İttifak'la beraber haklarını sınırlandırıyor. Demokratikleşme hareketi olarak sayabiliriz bunu. O yüzden Denizli değil. Savaşların uzun sürmesi, evet, hem ganimet açısından bizi yıprattı hem askeri açıdan her alandan bizi yıprattı. Cevabımız D. dokuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi ile Osmanlı Devleti'nde taht kavgaları önlenmiştir? Ee, normalde Osmanlı bu veraset sistemi sıkıntılı bir sistemdi. İlk kurulduğunda neydi? Ülke hanedan ortak malıydı. Çok fazla taht kavgası görüldüğü için birinci Murat döneminde ülke padişah ve oğullarının ne oldu? Biraz daha sınırlandırıldı. Taht kavgaları mücadelesi babadan oğula saltanata dönüştü. Daha sonra Fatih döneminde kardeş katli vaciptir dedi. Öyle bir fetva aldı. Nizam-ı alem için kardeş katli vaciptir. Böylece taht kavgalarını daha da aza indirdi. En son artık Ekber ve Erşit on yedinci yüzyılda birinci Murat dön-, bir pardon, birinci Ahmet döneminde Ekber ve Erşit sistemine geçilmesiyle Ekber neydi? Aklımıza Allahu Ekber'den gelecek en büyük ve en aklı yerinde olanın tahta geçmesi demek sistem. E böylece de taht kavgaları önlendi. Çünkü tahta kimin geçeceği belli artık. O yüzden cevabımız Bursa.